Yaylandırayım mı?
Bizim bu vidayı oradan sokup ondan sonra
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Yaylandırayım mı lan?
Allah.
Şu motoru az getir hele, şurası biraz daha geniş şu sonu.
Alpay. Alpay.
Az geri gel.
Alpay. Ne yapıyorsunuz la?
Tamam mı? Oluyor mu?
Plastiğe yükleniyor.
Dur dur. Olduğun yerde kal
Şu en
Plastiğe, plastiğe.
Hüsnü.
sonumuz.
Şey yapma.
Kıracağın adamı.
Sallandırma, adamların barnakları var.
No geçmiyor mu?
Olduğun gibi dur.
Ya.
Adam kim?
Şu zinciri bir sökek la.
Kuadın zincir attı.
Freni sıksam gelir mi lan yerine?
Galiba ilk deliğin girdiği yerine şişenin arkasındaki delik değil abi herhalde.
Yok, süspansiyon sokuyorlar. Başka bir şey yapıyorlar.
Ben yine gelmiyor mu? Ne oluyor?
Şunlara bak Allah'ım ya Rabbim. Biz de neye bak?
Hadi dört kişiyle bir şeyi doğrulamadık hadi.
Önümüzü engelleri açmamız lazım. Biz de burayı halledek bari.
Gel gel Erdoğan abi gel.
Herhalde buradan da geçerik no?
Oradan da attım geçer o.
Siz ne yaptınız hani?
Al şunu da.
Sebo.